Merhaba, ben Tuğçe Nalbantoğlu. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Bu okulu tercih etmemdeki en önemli etmen Türkiye'nin ilk sağlık üniversitesi olmasıydı. Bunun yanında tarihi bir geçmişe sahip olması da beni çok etkiledi.
Sağlık üniversitesi olduğumuz için çoğu hastane olanaklarından faydalanabiliyoruz.
İlklerin üniversitesi olan Bezmialem Vakıf Üniversitesi'ni tercih ettim. Laboratuvar imkanları, ayrıca teorik ve pratiklerin yanında fitoterapi merkezimizde de aldığımız uygulamalı eğitimler oldukça bizi geliştirmektedir.
Okulumuz Türkiye'de tek olan fitoterapi merkezine sahip. Bununla beraber burada bitkilerin tayinini yapıp onları ekstre edebiliyoruz. Daha sonra onları ilaç formülüne dönüştürebiliyoruz. Bunları Türkiye'de yapan ilk üniversiteyiz.
Fitoterapi merkezimizde bitkisel kaynaklı ilaç ham maddelerinden son ürüne kadar geçen evredeki çalışmaları yürütüyoruz.
Geleceğin eczacılığında eczane eczacılığın yeri çok az. Üniversitemiz bunu öngörüp eğitimini buna göre ayarlamış nadir üniversitelerden bir tanesi. O yüzden daha çok interaktif geçer derslerimiz ve eczane eczacılığındaki geleneksel bilgilerden çok bizi ilaç yapımına, üretimine, araştırma ve geliştirmesine hazırlayan bir eğitim sistemimiz var.
Derslerimiz genellikle kimya ve biyoloji ağırlıklı. Hafta içinde genellikle teorik derslerimizi alıyoruz. Bir veya iki gününde de pratik olarak laboratuvarlarımıza giriyoruz.
Farmakognozi, farmasötik teknoloji, farmakoloji ve birçok analitik kimya gibi benzeri laboratuvarlarda çalışmalarımızı yürütmekteyiz.
Laboratuvarlarımız ve deney araçlarımız çok yeni. Bunun da çok büyük bir artısı var. Eski malzemelerle değil, yeni malzemelerle çalışıyoruz.
Eğitimin yanında sosyal aktivite olarak da yine çok etkin bir üniversiteyiz. Sağlık, Kültür, Spor birimimiz bize bu konuda çok büyük destekler veriyor. Ben üniversiteye geldiğimde okçuluk takımı oluşturmuştum. Bana burada çok yardımcı oldular. Sadece bir kişiyle başladık. Şu anda 8 kişilik bir takımımız var. Aynı zamanda bizim bir kürek takımımız var, Dragon Boat. Geçen yıl takımda birinci olduk. Yine üniversiteler arasında.
Mezun olduktan sonra ilaç sektöründe yer alarak bu alanda hizmet vermek istiyorum.
Klinikte uzmanlık okuyup hastanelerde doktorlarla beraber vizitlere çıkmayı düşünüyorum.
Gelecekte bir yüksek lisans yapıp özellikle fitoterapi üzerine, daha sonra bu şekilde ilaç sanayinde veya fitoterapi üzerine iş hayatıma, meslek hayatıma devam etmek istiyorum.
Laboratuvarlı bir eczane açıp eczacının gerçekten eczanede yapabileceklerinin sınırı olmadığını göstermek istiyorum.